Herkese merhaba. Ben Ferdi Bilir. Bugün sizlere Orta Doğu'nun en karmaşık yapısına sahip ülkelerinden biri olan Suriye'yi anlatacağım. Suriye toprakları binlerce yıldır insanlık uygarlıklarına beşiklik etmiştir. Antik çağlardan itibaren Sümerler, Akatlar, Asurlar, Babiller, Hititler, Mısırlılar, Fenikeliler, Aramiler ve Persler gibi birçok imparatorluk Suriye bölgesine egemen olmuştur. Dünyanın en eski sürekli yerleşim yerlerinden biri sayılan Şam, M.Ö. 3000. yıldan beri iskan edilmiştir ve Emeviler döneminde halifeliğin başkenti olmuştur. Roma ve Bizans dönemlerinde Antakya ve Halep gibi kentler bölgede önem kazanmış, Haçlı Seferleri sırasında inşa edilen Crac des Chevaliers gibi kaleler Orta Çağ mirasının parçası olmuştur. 16. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar Suriye, Osmanlı İmparatorluğu'nun vilayetlerinden biriydi. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı'dan kopan Suriye, nihayet 1946'da Fransızların çekilmesiyle tam bağımsızlığına kavuşarak Suriye Arap Cumhuriyeti kuruldu. 1958-1961 yılları arasında Mısır ile birleşip Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni oluştursa da daha sonra yeniden ayrıldı. 1963'teki darbe ile iktidara gelen Baas Partisi ülkedeki tek parti hakimiyetini kurdu. 1971'de Hafız Esad devlet başkanı oldu ve Esad ailesi otoriter yönetimi oğlu Beşar Esad ile birlikte aralıksız 50 yılı aşkın süre devam etti. 2011 yılında Arap Baharı dalgasının etkisiyle Suriye'de barışçıl gösteriler başladı. Fakat rejimin sert müdahalesi bu gösterileri bir iç savaşa dönüştürdü. Sonraki yıllarda ülke büyük bir yıkıma sürüklendi. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Nüfusun yarıdan fazlası yerinden oldu ve Suriye toprakları farklı güçlerin kontrol ettiği bölgelere ayrıldı. Günümüzde Suriye halen parçalı ve kırılgan bir yapıdadır. Esad rejimi büyük ölçüde çökmüş, ülke farklı gruplar arasında bölünmüştür. 2025 itibariyle Suriye'nin resmi lideri geçici başkan Ahmet el-Şarra'dır. Bu liderlik geçiş süreci kapsamında anayasal reformlar ve ileride yapılacak seçimlerle desteklenmektedir. Ülkede ekonomik kriz, yoksulluk ve protestolar devam etmekte. Milyonlarca insan hala mülteci durumundadır. Kalıcı barış ve yeniden inşa için uluslararası işbirliği ve siyasi çözüm arayışları sürmektedir. Savaş öncesi dönemde Suriye, eğitim göstergeleri açısından bölgesinin en iyilerinden biriydi. İlköğretim okullaşma oranı neredeyse %98'e ulaşmış, okur yazarlık oranı kadın erkek toplamında %90'a yaklaşmıştı. Üniversiteler ve teknik okullar devlet tarafından ücretsiz sunuluyor, özellikle şehirli nüfus arasında yükseköğrenim yaygınlaşıyordu. Ancak 2011'de başlayan iç savaş eğitime ağır darbe vurdu. Ülkedeki okulların önemli bir kısmı tahrip edildi veya kullanılamaz hale geldi. UNICEF verilerine göre 7000'den fazla okul zarar gördü ya da yıkıldı. Yaklaşık 2 milyon çocuk okula devam edemez duruma düştü. Eğitimin sekteye uğramasıyla birlikte kayıp nesil endişesi doğmuş, uzun yıllar eğitim alamayan çocuk sayısı milyonları bulmuştur. Savaşın ilk yıllarında özellikle çatışma bölgelerinde öğretmenler ve öğrenciler için okula gitmek hayat riski taşırken pek çok öğretmen ülkeyi terk etti veya başka işlere yöneldi.
Dersliklerin barınak ya da karargah olarak kullanıldığı görüldü. 2015 itibariyle çocukların %50'sinden fazlası okula gidemiyordu. Son yıllarda çatışmanın şiddetinin azalmasıyla birlikte eğitim altyapısını yeniden ayağa kaldırma çabaları başlamıştır. Muhaliflerin kontrolündeki bölgelerde geçici hükümet, müfredat reformu ve hızlandırılmış telafi programları uygulamaya koydu. Rejim kontrolündeki bölgelerde ise hasar gören okullar onarılmaya çalışılıyor. Türkiye gibi komşu ülkelerin desteğiyle Suriye'nin kuzeyinde yeni okullar inşa ediliyor. Ancak ekonomik çöküş nedeniyle öğretmen maaşları çok düşük kaldığından okullar sık sık öğretmen bulma sorunu yaşıyor. Pandemi ve 2023'teki yıkıcı deprem gibi ek krizler de eğitimi olumsuz etkiledi. Sonuç olarak savaş öncesi hemen her çocuğun okula gittiği Suriye'de bugün eğitim sistemi parçalanmış durumdadır. Yine de aileler ve yerel toplum çocukların yeniden okula dönebilmesi için büyük çaba sarf etmekte. İmkansızlıklar içinde eğitim seferberliği sürdürülmektedir. Suriye, insanlık tarihinin en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapan adeta bir açık hava müzesi olarak anılır. Ülke genelindeki sayısız antik kent, tarihi eser ve dini yapı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan 6 önemli alan ile taçlanmıştır. Şam'ın antik kenti 1979'da listeye alındı. Bosra Antik Kenti, Palmira Arkeolojik Alanı, Halep'in Antik Kenti, Crac des Chevaliers ve Kal'at Salahaddin Kaleleri ve Kuzey Suriye'nin antik köyleri. Bu eşsiz kültürel miras alanları arasında Şam ve Halep gibi şehirler binlerce yıllık kesintisiz yerleşimleriyle dünyanın en eski yerleşim yerleri arasında sayılır. Şam'da Emeviye Camii, Selahaddin Eyyubi Türbesi ve tarihi çarşılar, Halep'te ünlü kalesi, Büyük Cami ve Orta Çağ'dan kalma çarşısı, Bosra'da Roma Tiyatrosu, Palmira'da antik tapınaklar ve sütunlu caddeler gibi benzersiz eserler yer alır. Ne yazık ki 2011'de patlak veren savaş, Suriye'nin tarihi mirasında da geri döndürülemez zararlar vermiştir. UNESCO 2013'te Suriye'deki 6 dünya mirası alanının tamamını tehlike altındaki dünya mirası listesine alarak uluslararası toplumu uyarmıştır. Özellikle Halep çatışmalarda ağır tahribata uğramış, Palmira'da ise Baal Şamin Tapınağı ve Zafer Takı gibi bazı anıtsal yapılar IŞİD tarafından havaya uçurulmuştur. Antik heykeller parçalanıp kaçırıldı. Kuzey Suriye'de ölü şehirler diye bilinen geç antik çağ köylerinde tahribat ve define kazıları yaşandı. Suriye'nin kültürel mirasının uğradığı bu yıkım karşısında hem yerel hem uluslararası kurumlar kalan eserleri korumak ve mümkün olan restorasyonu yapmak için çaba gösteriyor. Örneğin Palmira'nın IŞİD'den geri alınmasının ardından Suriye'de Eski Eserler Müdürlüğü uluslararası destek ile antik yapıları yeniden ayağa kaldırma planları hazırladı. Ancak savaşın miras bıraktığı güvenlik sorunları, maddi yetersizlikler ve devam eden siyasi belirsizlik bu kadim eserlerin eski görkemine kavuşmasını zorlaştırıyor. Yine de Suriyeliler bu miras sadece bizim değil, tüm insanlığın ortak hafızası diyerek kültürel hazinelere sahip çıkmaya çalışıyorlar.
Suriye, tarihsel olarak farklı din ve mezheplerin bir arada yaşadığı kozmopolit bir toplum yapısına sahiptir. Nüfusun çoğunluğu Müslümandır ve yaklaşık %74'ü Sünni İslam inancına mensuptur. Bu Sünni çoğunluğa Araplar, Kürtler, Türkmenler ve Çerkezler gibi çeşitli etnik gruplar dahildir. Diğer önemli inanç grupları yönetime de hakim olan Arap Alevileri ile daha az sayıda İsmaili ve 12 İmam Şiileri kapsayan topluluk ve Hristiyanlar ile Dürziler şeklindedir. Aleviler ülkenin batısında yoğunlaşmış olup nüfusun yaklaşık %11'ini oluşturuyordu ve 1970'ten bu yana Esad ailesi aracılığıyla siyasi iktidarın merkezinde oldular. Suriye'nin Hristiyan nüfusu tarihsel olarak Arap coğrafyasının en büyüklerinden biriydi. 1940'larda toplam nüfusun %12'sine yakını Hristiyan iken 2010'lara gelindiğinde bu oran %5 civarına inmişti. Benzer şekilde Suriye geçmişte küçük ama köklü bir Yahudi cemaatine de ev sahipliği yapmaktaydı. Ancak 2020 itibariyle ülkede bilinen hemen hemen hiç Yahudi kalmamıştır. Kuzeydoğu'da bulunan çok az sayıdaki Yeziki ve Irak-İran kökenli Kakaoi gibi inanç grupları da çatışmalar nedeniyle büyük ölçüde göç etmiş veya nüfusça azalmıştır. Tarihsel olarak bu farklı din ve mezhepler Suriye'de genel laiklik ilkesi altında nispeten barış içinde bir arada yaşamışlardı. Ülkenin anayasası İslam'ı devlet dini ilan etmese de toplumda Müslüman çoğunluk kültürü hakimdi ve milli birlik vurgusu ön plandaydı. Ancak siyasi iktidarın on yıllardır Alevi azınlığın elinde olması ve güvenlik aygıtında mezhepsel ayrıcalıklar tansiyonu gizliden gizliye artıran unsurlardı. 2011'deki ayaklanma ve iç savaş Sunni çoğunluk ile Alevi, Şii azınlık arasındaki fay hatları keskinleşmiştir. Savaşın ilk dönemlerinde özellikle radikal gruplar mezhep söylemlerini körüklemiş, bazı bölgelerde karşılıklı mezhep katliamları yaşanmıştır. Bugün gelinen noktada Suriye'nin demografik ve dini mozaiği ciddi değişime uğramıştır. Sünni nüfusun bir kısmı mülteci olarak dışarıda, Hristiyan nüfus dramatik biçimde azalmış, Şii İran yanlısı milis gruplarının yerleşimi yeni mezhepsel nüfus hareketleri oluşmuştur. Uzmanlar Suriye'de kalıcı barışın tesisin farklı inanç grupları arasındaki güvenin yeniden inşasına bağlı olduğunun altını çizmektedir. Suriye'nin coğrafyası doğal çeşitlilik ve güzelliklerle doludur. Ülkenin yüz ölçümü yaklaşık 185 bin kilometre karedir ve toprakları kabaca 3 coğrafi bölgeye ayrılır. Dar bir Akdeniz kıyı ovası, bu ovayı çevreleyen Batı Sıradağ kuşağı ve ülkenin 4'te 3'ünü kaplayan geniş Doğu çöl platolarıdır. Batıda Türkiye sınırından Lübnan'a uzanan dar kıyı şeridi verimli topraklara sahiptir ve Akdeniz ikliminin etkisiyle bol yağış alır. Bu sahil boyunca Lazkiye ve Tartus gibi liman kentleri yer alır. Sıcak yazları ve ılıman kışlarıyla bu bölge zeytin, narenciye ve çeşitli meyve üretimiyle ünlüdür. Kıyı ovasının hemen doğusunda yükselen Alevi Dağları ortalama 1200 metre rakıma sahiptir. En yüksek noktası Nebi Yunus Zirvesi 1575 metredir. Bu dağların batı yamaçları nemli rüzgarları aldığı için ormanlık ve yeşildir. Doğu yamaçları ise yağış alamayıp kuraklaşır.
Güneybatıda Lübnan sınırında yer alan Anti-Lübnan Dağları üzerinde Suriye'nin en yüksek zirvesi yer alır. Hermon Dağı 2814 metre ile ülkenin zirvesidir. Batıdaki dağ silsilesini geçince Suriye'nin merkezi ve doğu kesimlerinde geniş düzlükler ve çöl alanları başlar. Suriye Çölü olarak anılan bu bölge Arap Yarımadası'nın kuzey uzantısıdır ve yılın büyük bölümünde kuraktır. Ülke topraklarının yaklaşık %60'ı yılda 250 milimetreden az yağış alır. Bu nedenle step ve çöl iklimi hakimdir. Bu kurak plato üzerinde sadece vaha ve nehir kenarlarında tarım yapılabilir. Suriye'nin en önemli akarsuları ülkenin can damarı sayılan Fırat Nehri ve kollarıdır. Fırat, Türkiye'den girip Suriye'yi doğu-batı doğrultusunda kat ederek Irak'a devam eder. Üzerinde inşa edilen barajlarla Esad Gölü gibi büyük baraj gölleri oluşturulmuştur. Fırat'ın en büyük Suriye kolu Habur Nehri'dir ve ülkenin kuzeydoğu ovalarını sular. Bir diğer önemli akarsu Asi Nehri olup Lübnan'dan doğup Hama ve Humus şehirlerini geçerek Türkiye'nin Hatay iline doğru akar. Asi Nehri'nin oluşturduğu Gap Ovası ülkenin tarım potansiyeli yüksek alanlarından biridir. Ülkenin güneyindeki Yermük ve Barada gibi nehirler de yerel sulama ve şehir suyu ihtiyaçlarında önem taşır. Suriye'nin doğal güzellikleri bu coğrafi çeşitliliğin sunduğu manzaralardan doğar. Akdeniz kıyılarında altın renkteki kumsallar ve masmavi deniz arka plandaki yeşil dağ etekleriyle birleşir. Örneğin Lazkiye yakınlarındaki Mavi Plaj ülkenin en bilinen sahil güzelliklerindendir. Dağlık bölgelerde çam ve meşe ormanlarının bulunduğu vadiler, özellikle sahil dağları ve Anşariye silsilesi yer yer yaylalar ve şelaleler barındırır. Kış aylarında bu dağlara kar yağmasıyla Suriye'nin Sednaya gibi bazı yüksekteki yerleşimlerinde kar manzaraları oluşur. Çöl bölgesinde ise bambaşka bir güzellik göze çarpar. Uçsuz bucaksız bozkırlar, kum tepeleri ve seraplı ufuk çizgisi. Palmira gibi bir vahanın çevresinde hurma ağaçlarıyla çevrili su kaynakları ve antik kalıntılar çöl ortasında görülmeye değerdir. Yine çöl içindeki Tudmur ve Deyziyor civarında bahar yağmurlarıyla açan vahşi çiçekler bozkırın rengini kısa süreliğine değiştirir. Kuzey Suriye'de Halep çevresindeki tarım ovaları ve Cezire bölgesi nispeten düzdür ve buğday tarlaları ile tanınır. Fırat kıyılarında kurulan Rakka ve Deyziyor gibi şehirler nehir manzaralı tarihi köprüleriyle dikkat çeker. Ülkenin güneyinde Havran ve Şam havalisi, volkanik bazalt platoları ve bereketli topraklarıyla üzüm bağları ve meyve bahçelerine ev sahipliği yapar. Özetle Suriye'nin coğrafi yapısı batıdan doğuya doğru, denizden dağa, oradan çorak çöllere dramatik bir geçiş sunar. Bu da ülkeye farklı doğal güzellikler armağan etmiştir. Suriye'nin gündelik yaşamı ve özel günleri köklü gelenekler ve sıra dışı adetlerle dolu renkli bir kültürü yansıtır. Misafirperverlik bu kültürün temel taşlarından biridir. Bir Suriyelinin evine gittiğinizde size hemen kahve veya çay ikram edilir ve bu ikram adeta küçük bir tören gibi saygı ve incelikle sunulur.
Düğünlerde sahnelenen Arada adlı geleneksel gösteri ise adeta bir görsel şölen gibidir. Kılıç kalkan dansları, dönen tunnireler, şiirsel övgüler ve kalabalığın coşkulu tezahüratlarıyla düğünler unutulmaz hale gelir. Ramazan ayında ise Şam sokaklarında yankılanan top sesleri ve manilerle dolaşan meseharati eski zamanların ruhunu yaşatır. Suriye'nin güneyinde ise Dürziler arasında yaygın olan ve Latin Amerika'dan gelen mate çayı kültürü aynı kaptan içilmesiyle şaşırtıcı bir toplumsal ritüele dönüşmüştür. Geleneksel kıyafetler, kuşakta taşınan eğri bıçaklar, işlemeli elbiseler ve ata binip köy dolaşma gibi adetler bu halkın geçmişine olan bağlılığını gösterir. Her biri şaşırtıcı detaylarla dolu bu örf ve adetler Suriye'nin sadece tarihini değil, bugününü de anlamak için büyüleyici bir pencere sunuyor. Savaş öncesi Suriye, siyasi baskıların gölgesinde olsa da halkın günlük hayatını sürdürebildiği, ekonomisinin büyüdüğü ve toplumun kendi dengelerini koruyabildiği bir ülkeydi. Ekonomi, tarım, petrol ve turizme dayanıyor. 2010 yılında 8,5 milyon turist ülkeye gelerek ciddi bir gelir sağlıyordu. Ancak ekonomik hareketliliğe rağmen yoksulluk yaygındı. Gelir adaletsizliği derindi. Genç işsizliği %30'un üzerindeydi. Özellikle kırsaldaki yoksulluk 2006-2010 yılları arasında büyük kuraklıkla daha da arttı. Yüz binlerce çiftçi şehirlere göç etti ve bu toplumsal yapıda ciddi bir kırılmaya yol açtı. Toplumda görece güçlü bir orta sınıf vardı. Eğitimli, seküler, kentli kesim ve devlet memurluğu ve kamu sektörüne dayanıyordu. Kadınlar eğitimde ve iş hayatında aktifti. Toplumsal cinsiyet rolleri komşu ülkelere kıyasla daha ilerideydi. Siyasi olarak ise ülke sert bir diktatörlükle yönetiliyordu. Muhalefet yasaktı. İstihbarat halkı sürekli gözetim altında tutuyordu. Yine de halk bu baskı ortamında kendi normal hayatını kurmuştu. Halep'in çarşıları, Şam'ın kafeleri canlıydı. İnsanlar aile hayatlarına, geleneklerine ve gündelik neşelerine tutunuyordu. Farklı mezheplerden insanlar aynı mahallelerde yaşayabiliyor, dini farklılıklar arka planda kalabiliyordu. Devletin seküler Arap milliyetçi vurgusu da bu birlikte yaşamı destekliyordu. Ancak yüzeyin altındaki ekonomik eşitsizlikler, ekolojik kriz ve siyasal baskılar birikerek toplumsal patlamanın zeminini hazırlamıştı. Bugün geriye dönüp bakıldığında o dönem birçok Suriyeli için özgür olmasa da huzurlu, zor ama yaşanabilir bir dönem olarak hatırlanıyor. Halkın talebi yalnızca özgürlük değil, o eski hayatın adil ve güvenli bir biçimde devam etmesiydi. Ne yazık ki savaş bunu paramparça etti. Suriye'de 2011'den bu yana süren savaş, ülkeyi yalnızca bir çatışma sahasına değil, derin bir insani felakete dönüştürdü. Ekonomik çöküş neredeyse total ülke ekonomisinin %60'dan fazlasını kaybetti. Sanayi ve tarım çöktü. İşsizlik %50'leri aştı. Para birimi değerini tamamen yitirerek hiper enflasyona sürüklendi. Halk en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale geldi. Bugün Suriyelilerin %90'ından fazlası yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Her 10 kişiden 7'si açlık riskiyle karşı karşıya. Elektrik günde yalnızca birkaç saat verilebiliyor. Yakıt yokluğu kış aylarında ısınmayı imkansız kılıyor. Savaşın yıkımı yalnızca ekonomiyle sınırlı değil. Sağlık altyapısının yarısı yok olmuş durumda. Salgın hastalıklar yeniden ortaya çıktı. Eğitim sistemi çöktü, 2,4 milyon çocuk okula gidemiyor. Çocuk işçiliği ve erken evlilikler korkutucu boyutlara ulaştı. Yüz binlerce nitelikli Suriyelinin yurt dışına kaçmasıyla ülkenin beşeri sermayesi de ağır darbe aldı. Toplumsal düzeyde neredeyse her aile ya yakınını kaybetti ya da sakat kalan, kaybolan bir yakınıyla yaşamak zorunda kaldı. Ölü sayısının 500 bini aştığı tahmin ediliyor. Hayatta kalanlar ise ağır psikolojik travmalarla boğuşuyor. Savaş, Suriyelilerin ortalama ömrünü yaklaşık 20 yıl kısalttı. Bu bile yıkımın boyutunu tek başına ortaya koyuyor. Bugün Suriye, dünya üzerinde en ağır insani krizlerden birini yaşıyor. Milyonlarca insan yardıma muhtaç. Çoğu derme çatma kamplarda yaşıyor ve temel ihtiyaçlarına erişemiyor. Savaşın ilk yıllarında Doğu Guta ve Yermük gibi bölgelerde insanlar kedi eti ya da ağaç yaprakları yiyerek hayatta kalmaya çalışmıştı. Çatışmalar azalmış olsa da sefalet hala bitmiş değil. Suriye, modern çağın en dramatik toplumsal çöküşlerinden birine sahne oldu ve bu enkazdan çıkmak siyasi çözüm ve büyük ölçekli uluslararası destek olmadan neredeyse imkansız. Suriye'de 2011'de başlayan savaş, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen en büyük mülteci krizine yol açtı. Bugün itibariyle 6,8 milyon Suriyeli ülke dışında mülteci olarak yaşıyor. Bu da nüfusun üçte birinden fazlasının yerinden edildiği anlamına geliyor. En çok Suriyeli mülteci barındıran ülke Türkiye, 2,7 milyonun üzerinde. Ardından Lübnan 1,5 milyon ve yaklaşık olarak 670 bin ile Ürdün geliyor. Avrupa ise 2015'te büyük bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldı. Almanya 600 binden fazla Suriyeliyi kabul etti. Mülteci akını bölge ülkelerinde büyük sosyal ve ekonomik etkiler yarattı. Türkiye ve Lübnan gibi ülkelerde altyapılar aşırı yüklendi. Okullar, hastaneler, kira piyasası baskı altında kaldı. Toplumsal gerilimler yükseldi. Özellikle Türkiye ve Lübnan'da Suriyelilere karşı şiddet olayları, sınır dışı etme girişimleri ve siyasi kampanyalar gözlendi. Türkiye'de halkın büyük çoğunluğu Suriyelilerin geri dönmesini istiyor. Buna rağmen birçok Suriyeli gittikleri ülkelere entegre oldu. İş kurdular, çalıştılar, evlilikler yoluyla bağ kurdular. Ancak yoksulluk, belirsizlik ve vatandaşlık haklarından yoksunluk yüzünden milyonlarca kişi hala kırılgan durumda. Uluslararası toplum şimdiye dek 20 milyar doların üzerinde insani yardım sağladı.
Avrupa Birliği Türkiye ile 2016'da yaptığı mülteci anlaşması çerçevesinde 6 milyar avro fon aktardı. Fakat bu anlaşmalar zengin ülkelerin sorumluluğu fakir ülkelere devretmesi gerekçesiyle etik tartışmalara yol açtı. Sonuç olarak Suriye mülteci krizi yalnızca bir göç hareketi değil, küresel siyaseti, ekonomiyi ve toplumsal yapıları etkileyen dev bir sınav haline geldi. Bu kriz hala sürüyor. Dünya Suriyeliler için hem insani bir çözüm hem de güvenli geri dönüş koşulları yaratma sorumluluğunu taşımaya devam ediyor. Suriyeli mülteci akını yalnızca insani değil, ev sahibi ülkelere de siyasi, ekonomik ve toplumsal krizleri tetikleyen çok yönlü bir soruna dönüştü. Avrupa'da 2015'teki büyük mülteci akını ciddi siyasi krizlere yol açtı. Almanya gibi bazı ülkeler kapılarını açarken Macaristan ve Polonya gibi ülkeler mültecilere kesinlikle karşı çıktı. Ekonomik olarak da ev sahibi ülkeler zorlandı. Türkiye'de Gaziantep ve Kilis gibi şehirlerde altyapı çöktü. Almanya ve İsveç gibi ülkelerde konut, okul, sağlık sistemlerinde aşırı yüklenme yaşandı. Bazı şehirlerde mültecilerle ilgili suç haberleri toplumsal tepkiyi körükledi. Suriye 10 yılı aşkın süredir süren savaşın ardından artık çok kritik bir eşikte duruyor. Uzmanlar önümüzdeki yıllar için 3 ana senaryodan bahsediyor. Birincisi istikrarlı bir geçiş süreci, ikincisi uzun süreli istikrarsızlık ve üçüncüsü yeniden alevlenebilecek bir iç savaş. En iyimser senaryoya göre Suriye rejimi ve muhalefet bir siyasi çözüme ulaşabilir. Özellikle Arap ülkelerinin Şam'la ilişkilerini normalleştirmesi bu yönde umut verici. Eğer rejim reformlara gider ve komşularıyla uyumlu adımlar atarsa ekonomik yardımlar ve yatırımlar da gelebilir. Ancak bu senaryo büyük siyasi tavizler ve kapsayıcı bir yönetim anlayışı gerektiriyor ki bu oldukça zor bir beklenti. İkinci senaryo ise daha olası görünüyor. Yani savaş bitmiş gibi görünse de ülkede tam bir barış sağlanamıyor. Suriye şu anda fiilen üçe bölünmüş durumda. Rejim kontrolündeki alanlar, Türkiye destekli muhaliflerin olduğu kuzey bölgeler ve ABD destekli Kürt güçlerinin elindeki doğu bölgeleri. Bu da merkezi bir hükümetin yeniden güçlenmesini zorlaştırıyor. Böyle bir ortamda ekonomi toparlanamıyor, mülteciler geri dönemiyor ve halkın yaşadığı sıkıntılar devam ediyor. En kötü senaryo ise savaşın yeniden alevlenmesi. Özellikle rejim içerisinde bir kriz çıkması ya da dış müdahaleler olursa ülke tamamen parçalanabilir. Bu durumda yeni mülteci dalgaları, komşu ülkelerde güvenlik sorunları ve insani felaketler gündeme gelebilir. Bugünkü tabloya baktığımızda Suriye hala büyük güçlerin jeopolitik satranç tahtasındaki bir piyon gibi duruyor. Rusya, İran, Türkiye, ABD ve İsrail'in hepsi Suriye'de aktif ve bu durum ülkenin egemenliğini zayıflatıyor. Üstelik ağır ekonomik yaptırımlar devam ediyor. Yeniden imar için gereken yüz milyarca dolar henüz ortada yok. Toplumsal açıdan da zorluklar büyük.
Milyonlarca mülteci hala ülke dışında. Dönenlerin sayısı çok az. Savaşın travmaları, eğitimsizlik, yoksulluk ve mezhepsel güvensizlikler toplumun geleceğini tehdit ediyor. Kısacası Suriye bir yol ayrımında. Ya reformlarla ve uzlaşıyla yavaş yavaş toparlanacak ya da kronik bir kriz ülkesi olarak kalacak. Ama tarih bize şunu gösteriyor. Hiçbir kriz sonsuza kadar sürmez. Eğer içeride ve dışarıda doğru adımlar atılırsa Suriye halkının da bir sabaha uyanma ümidi hala var.